değil kardeşler. Acaba Müslümanlar olarak bırakın şununla bununla barışık olmayı şu önümde açık bulunan Kur'an'la barışık mıyız değil miyiz? Yani Kur'an'a sorsak veya Kur'an'ı şöyle tetkik etsek Kur'an'la barışık mıyız? Vallahi değiliz. Niye? E Kur'an-ı Kerim sayfalarca defalarca bizden bazı hukukun, bazı hususun eda edilmesini istiyor. Ne diyor mesela? وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا Müslümanlar olarak birbirinizin gıybetini siz söyleyin, yapmayın diyor. Oturduğunuz yerde, Dinlendiğiniz yerde, bir kahvenin önünde, bir dükkanın önünde, bir mecliste, bir salonda, bir oturulan yerde yanınızda olmayan, aranızda olmayan bir Müslümanı çekiştirmeyin. Diyor mu demiyor mu? Diyor, Kur'an diyor. Ya Müslümanlar ne yapıyor? Eğer uykuda da uyumak olmasaydı 24 saat kıymetle meşgulüz herkes birbirini çekiştiriyor. Arkasından çeşitli laflar, sözler, beyanlar, ifadeler. Aman ya Rabbi. Hani peki Kur'an'la barışık mıyız? Yani, tamam Kur'an amenle. Fakat Kur'an'la ne kadar mutabıkız? Bakın mesela benim şu sağ elim sol elimle bak mutabık. Ne taştığı var, ne şaştığı var. E şunu Kur'an kabul edin, bunu da Müslüman kabul edin. Acaba böyle mükemmel çakışıyor muyuz? Değil. Tekrarımız dökülüyor.